Bende yok. Arkadaşlar go ananı siki. Aa, gördünüz mü? Gördünüz mü? Gitti gitti.
Sen buralara nereden girdin? Neredene kurban olayım?
Gitti bak orada orada orada. Korktum ama gördünüz mü kanka? Gördünüz de lütfen gördüm deyin. Lütfen gördüm deyin. O az önce geçen şeyi lütfen gördüm deyin bana.
Şuraya bak.
Evet, Suya giriyor.
Moto moto
Arkadaşlar obez birey olarak şu an suya giriyorum.
İşte geliyor.
Oğlum su harbi çok güzel bu arada.
Olsun iri, olsun çok tombiş, olsun iri, olsun çok tombiş, olsun oval, hem de bir şeyli, sesin güzel ve de ahenkli.
Merhaba bebek, ne irisin sen?
Arkadaşın kim yoksa popon mu?
Nasıl soru ama tabii.
Gerek öyle değil mi?
Ya bir şekilde toplanır aslında. Mutsuz olunuyorsa da bir çaba sarf edilir. Öyle hemen çekip
Bence aynı Sanem.
Mutlu etmek için ben çaba göstermekten yanayım.
Yani bilmiyorum.
Bu adam ne kadar duygusal yaklaşıyor ya. Ha bak kızın hiç umurumda değil.
Ne yaparsın?
Fethullah. <laughs> Anası gibi hiç beklemiyordum.
Bir insan kendi özelliğini nasıl yapar lan bunları? Nasıl yapar? Nasıl yapar?
Vallahi beni içeri attıracak bu çocuk ya. Bir ikiz şeyler falan fistan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Lan öpme beni. Siz you are gay?
Bisik bilmiyor.
You are gay?
Your father gay.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
You are gay, you are gay. Are you gay? Ne bu?
Wow. Korktun mu? Korkmadın mı?
Are you okay? You're welcome.
Fiziksel bağlılık.
Mete Eda'yı mı yalacaksın?
Yalarım.
İnternetim hariç. Bu gerçek mi lan?
Geçiyor. Düşünün, on yıl boyunca R M'in sakarlıklarına gülemeyeceğiz. Jin'in o yakışıklı suratını göremeyeceğiz. Bobby bize neşe saçmayacak. Suga'nın uyuduğunu göremeyeceğiz. Kimin sandalyeden düşüşlerini, K'nin V deyişini duyamayacağız. Jungkook'un tavşan dişleriyle güldüğünü göremeyeceğiz on yıl boyunca. Sonra telefonuna bir bildirim geliyor. Bakıyorsun V-Live'dan. Bizi özledik Army.
Of çok. Eda'ya bastık kanka, şey gözükmüyor. Eda bizi reddetti amına koyayım. Aylin. Aylin Aylin tamam. Kanka gözükmüyor biliyorum, ben de O B S'ten baktım.
Merhaba.
Merhaba Murat.
G gibi sesi var.
Ben de.
Oğlum şey mi bu?
Teşekkür ederim.
İzmir'de İzmir Alsancak Kordon'daki şeylere benziyor sesi.
Sormalı.
İyi akşamlar delikanlı.
Ben B M W sevmiyorum. E sevmiyorum ya. Hoşuma gitmiyor benim ya.
İşte adam gibi adamlık.
Yani zevkler ve renkler tartışma ama ben B M W sevmiyorum. E orada mutlu oluyor işte, bu kadar. Başka bir şey yok yani. Tercihlerimiz hayatımızın pusulasıdır. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Bu ne? Bunu izledik zaten. Haha arkadaşlar bu çok komik.
Allah Allah.
Bu çok komik amına koyayım.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Bak bunu var ya, altını sıçacaksınız bunu izlerken.
Hayır. Adıma sıçtım.
Bu harbi çok komik.
Boğaziçi işletme kaç geldi sıralama? Yani beş yüz yetmiş beş bin demek istedi aslında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz yedi ayda Boğaziçi işletme kazandırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları
otuz yedi ay için teşekkür ederim ya Rabbim. Beni komik yarattığın için teşekkür ederim ya Rabbim. Beni yayıncı yaptığın için teşekkür ederim ya Rabbim. Sen cuma namazında kıldığım namazlarımı kabul eyle ya Rabbim. Allah'ım sadece eksik yönüm şu olduğunu düşünüyorum. Tabii eksik yönüm yine vardır ya Rabbim. Fazlalık kilolarım konusunda bana bir hafta içerisinde, bir ay içerisinde yardımcı olsan çok sevinirim ya Rabbim.
Tabii efendim.
Beni harika yarattığın için teşekkür ederim ya Rabbim. Amin. Amin.
Amin. Amin.
Ya Ela oğlum hayır, bilgisayar kaydetmeyecektim ben bunu. Yeni sekmede açamıyorum onu. Arkadaşlar e, Diva'yı görüyor musunuz? Görüyorsunuz umarım. Ben otizm özlüyüm. İzmir için pasifler D M. Kardeşim Çanakkale olsa olmuyor mu ya?
Ah! Ananı sikeyim ya. Ben de dur. Ben de pembe takacağım bu fanboy vandalımı. Ay aşkolar. Bugün inşallah win alacağız.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Mamo bırak etsin.
Aklına gelebilecek her şeyi yaptım abi. Yerde, ayakta, yatakta.
Bu da abaza değil mi?
En sevdiğin yemekler arasında pizza var mı?
Ha, tamam. Var. Pizza bir amına iki. Bir değil iki.
Sevdiğim yemekleri düşünüyorum.
Abi otelde yatak
belirlemek bayağı zor.
Abi otelde bir yataksın, bir tarafında sevgilin, öbür tarafında en yakın arkadaşın gay var. Hangisini sırtını dönersin? Ee, gay'e sırtımı dönerim ki beni daha rahat siksin diye.
Ee, sen erkeksin. Değilim. Nesin?
Ben travestiyim.
Ben chat'i görmüyorum bu arada şu an ha. Bakayım nasıl çıkıyoruz? İyi çıkıyoruz herhalde. Ayağım hep şey oldu. Amına koyacağım ya. Kum oldu.
Bak beş kişi şöyle yan yana dizileceğiz bak. Bir dakika. Bir, bir, yan yana gelsenize. Bak yan yana gel bir. Yan yana gel bir. Bak. Bak taramaya başladın. Başla mesela. Bak böyle gidiyor.
Şöyle girersin.
Aynen öyle oğlum. Gelsenize bir. C'ye mi gidelim? Double door. Double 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 double. Yürüyerek yürüyerek tarayın aşağıya doğru ha. Bekle.
Ben de adam.
Yavaştan topuk yap, yavaştan topuk yap Kübra. Oğlum tamam adam çözemez. Ne mi oldu Fatih'e? Öleceksin şimdi.
Öleyim bir şey olmaz.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var beni bekleyen.
Ne yapıyorsun sen? Hem değiştireceğim konuyu. Ee, kaç senedir yapıyorsun veya kaç aydır veya kaç gündür? Ee, su içmeyeceğim bu arada. Samsun'a git. <laughs> Gideceğim. Yani üç ay sonra Samsun'dayım zaten. Su iç. Çanakkale Truva Umut. Hayır içmeyeceğim. Aha köpek geliyor. Kübra geliyor. Kübra geliyor. Oğlum beni görünce kaçtı amına koyayım ya. Normalde havlaması gerekmiyor mu? <laughs> Öyle bir şey mi bu? Beni görüyor musun şu an? Mikrofon sesi geliyor da kesin. Ne yapılıyor burada ben anlamadım. Bu ne mesela? Senin ağzını yerim Kübra, gel. Gel oğlum Kübra gel. Ne haber, gel buraya. Ha, ne haber yakışıklı. Kübra geldi arkadaşlar.
Kübra geldi. Kendi evi babası satın almış. Kendi evi baba yok ya, kira veriyorum on üç bin beş yüz lira. İyi, çok kokmuyor la bu. Hamza burayı kırmaz. <laughs> Kübra'cığım nasılsın? İyiysen cevap verme. Çok iyiymiş arkadaşlar. Alın arkadaşlar. Alın S S'leri alın. Bak bak kaç kilo basıyorum? iki, dört, altı, sekiz, yüz altmış. yüz altmış kilo basıyorum bakın, gördünüz mü? Bu göt öyle bir, öyle bir göt işte. O yüzden büyük bu göt. Gördünüz mü? yüz altmış kilo basıyor. Bak bak havalara bak, havalara bak. Bak bunu birazdan geri aç.
Kız! kırk yıllık yoğurtçuyum, böyle kase görmedim. İkimize ikimiz bayram etsin pipimiz.
Açacağım. Havalara bak. Bak gördün mü? Ha tamam. Orospu çocuğu, fuck you bitch.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Ee, o yüzden daha mantıklı oluyor şu anda. Beğendim.
Gay pasta yiyor.
Hmm.
Yavaş yesene amına koyayım, benden alan var.
Oğlum yanlış oynuyorum zaten.
Kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi. Vallahi dostlarım efendi. Geçerliydi. İnan çok güzel geceydi. Geldin.
Hot tub yerine ne zaman gelir? Kanka zor ya. <laughs> Oğlum çıplak değilim. Sadece bu ince şey yani. Sporcu atlet olduğu için ince oluyor. Yoksa şey değil bu. Ee, şey yani işte siz görmek, bunu görmek konuşamıyorum, siktir edin ya.
Merhaba. Ne bilmiyor? Merhaba.
Devam ediyorum, bir şey demiyorum, devam et.
Hadi Allah'a emanet olun hadi. on beş gün uzaklaşın hadi bak.